Ha burası şey değil mi? Fenerbahçe Üniversitesi'nin yeri. Altın.
Hı hı. Evet.
Evet.
Şu yol. Takip et, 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 et.
Oğlum sen nerede indiğini bilmiyor musun?
Şu yol, şu yol. Buradan sonrası.
<laughs> Ondan sonra da hatırlamıyor musun?
İstanbul dışına çık.
Ay yol yok, yol yok, yol yok.
Yani yol yok.
<laughs> Yol yok yol.
Bu gişeler nerede? Oğlum gişeler çok uzak. Oğlum bayağı uzakta ya gişeler.
Benim ev iyice sağda kalıyor ya. Gözükmüyor orada.
Abi iyice sağa geldim.
Tamam olmuyor olmuyor, iyice sağa gideceğim ya. En dip tam tersi yani.
Şöyle yapayım. Ne oluyor lan? Lan bu niye değişti?
Ne
Windows mu?
Kanka basılı tut.
değişti?
Basılı tut ortasına.
Neyin ortasına?
O en sağ tarafa tut basılı.
Basılı tutmadan direkt sağ sol yapınca değişiyor işte.
Hayır lan.